Balım yerine geç. Evet tamam. Fazla ses yapmayın ama. İlk defa <laughs> ekran karşısında yemek yapacağım bu kadar böyle.
Seni bir şeye çıkaralım, çıpıt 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 yapma. Gel.
Şimdi patlıcanı, patatesim, soğanım, zeytinyağım, domates salatası, kıyma, su, domates.
Atayım mı seni? Atayım mı seni?
Şimdi sağlıklı şeylere hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bir ilke şahit olabilirsiniz. Ben ve yemek yapmak ama bunu neye borçluyum? Bu görmüş olduğunuz minnoşa. Şimdi bu nedir? Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz cihazın ismi Thermomix. Thermomix çok uzun yıllar önce aslında Almanya'da var olmaya başlamış bir cihaz. Evrile, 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 evrile bugünkü hali olan TM5 kıvamına gelmiş. Peki bu ne yapıyor ve niye ben bunu yapıyorum? Hem bugünkü tarifimizi uygulayacağım bu cihazda hem de size biraz da bunu tanıtmak istiyorum aynı zamanda. Çünkü gerçekten sağlıklı beslenmeye gönül vermiş insanların evinde olması gereken ve sağlıklı beslenmeye çalışan insanların da evinde olması gereken, yeni evlilerin <laughs> evinde olması gereken en önemli cihazlardan bir tanesi olduğu için size bunu bugün güzel bir tarifle anlatmak istiyorum. Bugün yapacağım tarif benim de çok sevdiğim patlıcan musakka ama öyle kızarmış mızarmış değil tabii ki. Bu görmüş olduğunuz cihazla buharda pişirerek ve fırında pişirerek mükemmel lezzetli bir patlıcan musakka yapacağım. Çok kısa sürecek gerçekten. O yüzden çok fazla lafı uzatmadan bu cihazı gerçek anlamda kullanmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar şuraya bastık ve cihazımız açıldı. Açıla dursun. Temel yemek kitabı. Bu cihazı aldığınızda bu yemek kitabı geliyor. İşin güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu yemek kitabının içerisinde böyle zilyon tane tarif var ama bu. Elimde görmüş olduğunuz bu kocaman kitabın sadece bir çift sığdırılmış hali ve ben bunu makineye taktığım zaman bütün yemek kitabını bunun içine yüklemiş oluyorum. Makinenin detaylarını size videonun altında yazarım. Ben de şöyle bir kollarımı sıvayayım. <laughs> Önce diyor ki patlıcan dilimlerini buhar deliklerinin açık kalmasına dikkat ederek varoma tabağına yerleştir. Arkadaşlar bu varoma tabağı. Bu makinede varoma derecesi dediğimiz bir derece var. Yani bununla bir şey pişireceğimiz zaman şunun üstüne koyuyoruz böyle. O ısıda varoma ısısına getiriyoruz ve o zaman pişirmeye başlıyor. Pişirme şekli buhar arkadaşlar. Yani dünyanın en sağlıklı pişirme şekli, en çok besin değerlerini koruyan pişirme şekli. Malzemelerimi sayayım ben size. Ben dana kuzu karışık kıyma aldım. Domatesim var, patlıcanım var, soğanım var, patatesim var. Böyle halka halka kesilmiş. Domates salçam var. Baharatlardan karabiber, tuz, defne yaprağı ve yeni bahar kullanacağım. Tarifte bir de ekstradan tarçın yazıyor. Ben tarçını çok seveceğimi düşünmediğim için bu tarifin içinde kullanmıyorum. Patlıcanları buhar deliklerinin açık kalmasına dikkat ederek Buraya yerleştir. Buhar deliklerinin açık kalmasına dikkat edecek şekilde koyduğumu düşünüyorum. Şöyle hani boşluk bırakarak koydum. Ondan sonra diyor ki varoma tabağını yerleştirin. Varoma tepsisini varoma tabağının üstüne koyun. Varoma tepsisi arkadaşlar. Ve patates dilimlerini yerleştirin. Galiba burada sonlanacak bu iş. Yani gerçekten bu kadar basit olabilir mi ya? Hani normalde patlıcan musakka uzun bir şey değil mi? Yemek değil mi? Dış ses.
Evet Cansu Hanım, normalde patlıcan musakka yapmak bir saati geçen bir süre alır. Ama bununla birlikte, yani Thermomix'le birlikte sanıyorum çok daha kısa sürecek. Hadi bakalım.
Bakalım ne kadar kolay yaptığımızı göreceğiz. Sonra ağzını kapatın diyor ve varomayı bir kenara koyun. Fırını önceden 180 derece ısıtın. Bu arada fırınla işimiz olduğu için son aşamada bütün malzemelerimizi yaptıktan sonra, pişirdikten sonra fırın kabında yerleştirip tekrar bir fırınlama işlemi var. 180 dereceye fırınımı açacağım birazdan. Onunla ilgili sıkıntı yok. Soğanı karıştırma kabına koyun. Güzel olan bir şey biliyor musunuz? Bir tane soğan var. Bu soğan normalde fiti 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 2 saat doğrardınız veyahut da inşallah yani tabii çok yemek yapan insanların o soğan doğrama şeyleri de oluyor veya blenderdan falan da geçiriyorlar ama bu iş bence çok basit olacak şimdi. Soğanı buraya aldım. Karıştırma kabımı kapattım. 3 saniye hız 5'te doğrayın. 3 saniye mi? Seriously? Şimdi diyor ki spatula arkadaşlar, başka hiçbir spatula kullanmıyorsunuz Thermomix'te. Sadece ve sadece Thermomix'in kendi spatulası. Karıştırma kabının kenarlarını spatula ile temizleyin. Evet, temizledik. Aşağıya doğru indik. Thermomix'in arkadaşlar en önemli özelliklerinden bir tanesi de az bıçak darbesi çok iş. Bu arada gerçekten şu an soğan buraya ve birazdan gözlerim yaşarabilir gerçekten. Aa, zeytinyağı almamışım ya. Dur, zeytinyağı almam lazım. Zeytinyağı, domates salçası, kıyma. Şimdi domates salçası, önce bir zeytinyağını koyacağım. Bir de beklemeyin, zeytinyağı alıp geliyorum. Zeytinyağını kullanacağız. Ne diyor? Zeytinyağı, ne kadar zeytinyağı kullanacakmışım? 30 gram. Buraya geleceğiz. A'dan ait A. Buralardan çıkabilir miyiz? Balım yerine geçer misin anneciğim? Yerine. Musakka geliyor bu şekilde. Malzemeler, yardımcı malzemeler, hazırlanışı. Şimdi biz başla diyeceğiz. Ve diyor ki malzemelerimizi söylüyor zaten. İleri diyeceğiz. Hazır burası. Bunu yaptım. İleri. Bunu yaptım. İleri. Buraları yaptım hep. Fırını ayarladım, tamam mı? Az önce okuduğum aşamaların hepsinin farkındaysanız burası söylüyor. 100 gram soğan ikiye bölünmüş diyor. Ben bu arada tarifin yarısını yapıyorum. Burayı yaptım. Okey. Şimdi 30 gram zeytinyağına geldim. Ben 20 gram kullanacağım. Fazla zeytinyağı kullanmayacağım. İleri diyorum. 20 gram domates salçası. Ben yine dediğim gibi kafama göre birazcık daha oranları kullanıyorum.
Benimki 45 gram olmuş. Oh, bol salçalı olacak. 600 gram kıymamı koydum. Evet, 280 gram kullandım ben. 150 gram su diyor. Ben buna biraz daha az su koymam lazım tabii ki. Şöyle bir 85 gram bana yeter. Domates. O 500 gram diyor. Şöyle bir 250-300 gram koysam tamamdır. Bu da tamam. Ondan sonra ileri diyorum. 2 tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı kadar var. Ben biraz daha bunu azaltarak kullandım. Karabiber. Karabiberi bol bol kullanabilirim arkadaşlar. Karabiberle ilgili hiçbir sıkıntım yok. Bir defne yaprağı. O taze diyor ama taze defne yaprağı diyormuş. Ölür müyüz? Kuru defne yaprağını böyle yersek. 1/4 tatlı kaşığı yeni bahar. Böyle şey olmasın. Biliyorsunuz böyle ağır yani olmasın. Varomayı yerleştirin. Bu arada sakın buraları koyma ha. Varomayı da yerleştirdim. Şimdi diyor ki, bak sizde. 20 dakika varoma derecesinde, yani bunun pişeceği derecede 1'e çekin diyor. Bu zaten size ne yapacağınızı söylüyor. Mükemmel yemekler yapabilirsiniz. Ben kim? Patlıcan musakka yapmak kim? Bak bu kadar net söylüyorum gerçekten. 1'e getiriyorum. Şu anda arkadaşlar pişim başladı. Bu arada biz kitap okuyabiliriz. <laughs> Ne bileyim, müzik dinleyebiliriz. Şimdi 20 dakika tabii geçecek yani. Değil mi dış ses?
Evet Cansu Hanım, doğru dediniz. Şu anda yapacak çok şeyiniz ve çok boş vaktiniz var. Kolay gelsin size. <laughs>
Toplayalım buraları bari. Allah. Allah gerçekten çok enteresan yani bir olay. Yani bu her eve lazım, hani mesela her eve lazım klişesi vardır ya. Bu o yani bence. Yalnız pişiyor arkadaşlar. Gerçekten pişiyor bak. Bak zaten diyor kırmızılar dokunma cız demek oluyor. Balımın bakışına bir bakar mısın? Allah aşkına o da şok içerisinde. Arkadaşlar bu arada bunun 6 dakika 20 saniyesi daha var. Bak şimdi böyle bir libi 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 ses çıkartıyor ya. Sussun diye hemen ekrana dokunuyorsunuz, susuyor arkadaşlar. İşlem bitti. Lütfen ileri tuşuna tıklayın. Varomayı tepsiyle birlikte bir kenara alın. Tepsisi mi? Şu mu? Kıyma falan kokuyor. Bir şeyler kokuyor. Olmuş bu ya. Yemek olmuş burada. <laughs> Oh, kafamı karıştırıyor bu bak benim şimdi ha. Hepsini alırım zaten. Ama bunun altına bir şey koymamız lazım. Varomayı şuraya bir alalım. Patates dilimlerini bir fırın kabına 30'a 20 falan falan. Bu pişmiş gerçekten. Patatesleri alıyorum. Tamam, benimki biraz biçimsiz oldu ama sonunda olacak yani. Ne diyor? Domates kıyma karışımının yarısını üzerine dökün.
Ne oldu?
Pişmiş.
Pişmiş değil mi?
Hı hı.
Sen pişmeyecek dedin, pişmeyecek dedi ama pişman oldu. Bak görüyorsun mu? Olay, olay. Allah'ım ya, hakikaten patlıcan musakka yaptım ben ha. Patlıcanların üzerine yerleştirin. Okey. Ben hani patlıcanlardan biraz şüpheliydim çünkü böyle şey diyor ya, delikleri boş bırak, işte hava alsın bilmem ne falan diyor ya. O sırada ben böyle hani yanlara doğru dizmeye başladım patlıcanları. Bu kabın yanlarına doğru. Dedim herhalde pişmeyecek. Thermomix beni inanılmaz derecede mutlu etti. Herkesin evinde olması gereken bir şey bu. Kalan şeyimi de bunun üzerine döküyorum. Ne demiştik? Sadece Thermomix'in spatulasını kullanıyoruz arkadaşlar. Yani benim ilk denemem için mükemmel oldu hatta. Gerçek. Ay yeter bu kadar. Güzelliği bozulacak yoksa. Değil mi? Şimdi fırına gidiyor. <laughs> Sağlıklı şeylerden bu haftalık bu kadar. Çok güzel bir patlıcan musakka yaptık. Thermomix'te yaptık. Thermomix'le yapması inanılmaz hızlı ve inanılmaz kolay oldu. Malzemeleri yani Thermomix'in araç gereçlerini yıkamak için çıkarttım ben. İçeriye götürdüm, o yüzden tek başına böyle bir sıkıntı yok. Thermomix'i en az bir defa arkadaşlar deneyin mutlaka. İnanılmaz lezzetli ve inanılmaz sağlıklı bir musakka oldu. Bildiklerinizin çok dışında ama lezzeti aynı. Aynı. Evet, videoyu beğendiyseniz beğendiğimi, beğenmediyseniz de yine beğendiğimi tıklayarak kanala destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Thermomix'inizi mutlaka alın.